Pride ne demek? Pride kelimesi Türkçe anlamları ve örnek kullanımları. Pride, isim, fiil. Gurur, haysiyet, övünç, şeref. I may have no wealth, but I still have my pride. Servetim olmayabilir, hala gururum var. My son is the pride of the family. Oğlum ailemizin gururudur. His mother has too much pride. Onun annesi çok gururludur. Gurur duymak, iftihar etmek, övünç duymak. I take pride in my niece. Yeğenimle gurur duyuyorum. Josh's parents are hurting his pride with their accusations in these days. Josh'ın ailesi son günlerde ithamlarıyla onun gururuyla oynuyorlar. When his teacher takes pride in with his success, he is getting so excited. Öğretmeni onun başarısıyla gurur duyduğunda o çok heyecanlanıyor. Pride kelimesinin diğer sözcüklerle kullanılmasıyla ortaya çıkan yapılar. Be eaten up with pride. Kendini dev aynasında görmek. Swell with pride. Gururdan koltuklarını kabartmak. Flatter somebody's pride. Birinin gururunu okşamak. Matter for pride. Gurur meselesi. Pride kelimesiyle eş anlamlı kelimeler. Self-respect, self-confidence, vanity, proud.